Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 10. sınıf coğrafya ders kitabı sayfa 100'deki etkinliği yapacağız arkadaşlar. Başlıyorum arkadaşlar hazırsanız eğer. Bir tane dünya haritası verilmiş. Üzerine 3 tane harf ve çeşitli rakamlar yazılmış arkadaşlar. Bakıyoruz ne diyor? Aşağıda harf ve rakamlarla gösterilen okyanusların, denizlerin adını atlasınızdan bularak haritanın altındaki noktalı yerlere yazınız demiş. Bakalım. A. Büyük Okyanus arkadaşlar. Pasifik. Büyük Okyanus OK'ye yazdım arkadaşlar. B. Atlas ya da Atlantik. Atlas Okyanusu ya da Atlantik de diyebilirsiniz. C. Hint Okyanusu. Evet. Birinci deniz arkadaşlar Karayip. Karayip Denizi. Karayip Denizi. İkinci deniz Manş Denizi. Üçüncü deniz Akdeniz tabii ki. Dördüncü deniz akı var da karası yok mu? Karadeniz. Beşinci deniz Hazar Göl Deniz tartışılıyor, bilmiyorum hangisini kabul ederler. 6 Kızıldeniz. 7 Ohotsk Denizi. 8 Bering Denizi. 9 Japon Denizi arkadaşlar. Şurada Japonya var zaten. Japon Denizi. 10 Güney Çin Denizi arkadaşlar. Güney Çin Denizi. 11 Filipinler Denizi. 12 Mercan Denizi arkadaşlar. Mercan Denizi. Bu kadar arkadaşlar. Bu dersimiz bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.